Duvardan duvara savrulan insanlardan bahsediyoruz. Yani gerçek bir depremde sakın ayakta duracağım havasına girmeyin. Küçük arkadaşımın doğru olması için yanındaki eşyadan daha küçük olması lazım. Küçüleceğim.
Kuzey Anadolu fay hattı hemen önümüzden geçiyor bizim burada ki gerçekten çok yani deprem potansiyeli en yüksek olan fay hattı. Bununla beraber diğer faylarımız da var bizim, hani Ganos fayı vesaire. Şimdi burada depreme dayanıklı alanlar zeminin sağlam olduğu, ana kayanın bulunduğu yerlere yerleşmelerin çekilmesi gerekiyor. Yani sen binayı sağlam yap. Eğer zemin sağlam değilse o bina gene yıkılır. Yani sıvılaşmadan dolayı zemin oynak olmasından dolayı bina gene yıkılır. O nedenle zemin etütlerinin yapılıp buna göre ana kayanın bulunduğu, zeminin sağlam olduğu, genellikle o depreme dayanıklı sahalara yerleşmelerin çekilmesi gerekiyor.